polisi izlemediniz mi ya? Allah Allah! Böyle mi bağlanır? Ayakta mı dikeceğiz burada? E otur. Otur diyor ya. Allah Allah! Ya bir şey söyleyeceğim. Prodüksiyon, alo! İki tane sandalye olacak. Normalde elleri arkadan bağlayacaksınız. Ortamızdan direkt geçiyor. Gördüğüm günden beri böyle konuşuyor. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz lan? Böyle oyunlar mı oyunlar? Hayırdır oğlum? Kimsiniz siz? ...bu yüzden başımıza gelenlere bak. Ya yine benim suçum oldu değil mi? Yani. Doğru. Arabayı da ben çaldırmıştım zaten. E ne? Sanki ortaklık yaptım Kenan'cığımla. Böyle Kenan'cığım deyince tuhaf tınlıyor farklıyım ama... ...benimle alakası yok yani. Benim hiç alakam yok. Hem sen beni suçlayan da kendine baksana. Sanki memleketin polisi dedektifi bitti. Biz kendimizi halledelim. Al hallettik. Aydan diye biri arıyor. Yenge herhalde. Ne yengesi be? Alakası yok. Yenge olsaydı akşam yemeğini bekleme diyecektim. <laughs> Daha çok bekler Kenancığım merak etme. hala anlamadım. Ben de. anlaşılmayacak bir durum yok ki. Şebnem son aradığında Fikirdere nerede diye sormuş. Ee, biz şimdi o zaman sokak sokak gezip bağıracağız mı, ne yapacağız? Hayır tabii ki de ona gerek yok. Çünkü ben çözdüm Şebnem'in şifresini. Neyini? Şifresi. Şebnem en son aradığında aynen şöyle söyledi. Orhan'la arabayı yıkatmaya Fikirdere'ye geldik. Türkan teyzemin ellerinden öpüyorum. Şimdi bu ne demek? Orhan diye biriyle birlikteymiş demek ki. Ne demek? Hayır. Buradaki kilit nokta Türkan teyze. Fikir Dereli ünlü Türkan teyzeyi bulduğumuz anda Orhan'a zaten ulaşacağız. Bu kadar. Özgürcüm, bence bir etrafımıza bakınalım. Bir kahve falan görürsek direkt dalarız. Tabii ya. Dalalım vallahi. Ağız burun girişelim. Ben varım. Kardeşim ben seni anlıyorum. Sen şey demek istedin değil mi? Gidelim bir etrafa bakalım, soralım. Gören duyan var mı? Aynen abi. <laughs> ha, aranızda konuşmayın. Bakın şöyle yapalım. Bir gidelim etrafa bakalım, soralım. Gören duyan var mı? Süper fikir ya. Ay. Şişt, görevdeyim. Pardon. Tamam, sen kızlarla kal. <laughs> Biz de gidelim. Hadi. <laughs> Benim fikrimi çaldı. Keyfinden oynuyorsun değil mi? Lan ya zaten beni niye seninle bağladılarsa buraya? Haklısın. Seni ayrı bir suite yerleştirmeleri lazımdı ama olmadı. Keşke. Pardon Kenancığım bakar mısın? Beni bir çözebilir misin? Manyak lan bu kız. Pek de akıllıya benzemiyor. Şişt. Eliniz bittiyse hadi bir beni çözüverin. Hadi abiler. Ya bir sus artık. Bir sus ya. Ya susamam. Ayrıca siz beni niye bağladınız ki ya? Allah Allah. Ben fakir fukara kendi yanında kavrulan Asıl para bunda. Bunun babasının oradakilerin uçakları falan filanı var. Ha iyi. Zenginmiş. Parası da var. Güzel. Şimdi kendine gel. Ne yaptığını sanıyorsun? Gelemem kendime. Hayret bir şey ya. Vallahi bak. Şişt Kenan. Gel bak bunu al sen. Bundan büyük fidye koparsın ha. Ben sana söyleyeyim. Ha, cümdük nefesini be. Susmayacak bu kız ya. Arabada da böyleydi. Bir oturdu car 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 on saat. Kafamı ütüledi. Yeter be. Nasıl ya? Sen bu adamla aynı arabaya mı bindin? sen buna bırak. Ben buraların raconunu iyi bilirim ha. Allah Allah. Selamun aleyküm. Biz de mahalleye yeni taşındık. Ben Can, bu da Özgür. Ne yapıyorsun sen? Kim? Biz açık mı edelim ya? Gizliyorum işte. Dördüncü lazım mı abi? Kaynaşalım. Buyur gel. Kaynaşalım, kaynaşalım. Aynen abi. <laughs> ne yapıyorsun sen? Okuyan yemeğe mi geldik böyle? direkt seninle yaşayabilmemiz zorunda kaldım ya, ayak uyduruyorum. Bu kere benzemesin de sana. Yok yok. Sen rahat ol. Kontrol bende. Ben de ondan korkuyorum zaten. Renkli mi? Renkli. renk? <laughs> Sen arabada mıydın, değil miydin? Söylesene Şebnem. Evet, hayır. Evet mi, hayır mı? gibimsi. Şebnem. Ya ne ya? Ben sen zannettim arabadaki, ondan bindim. Sonra bir baktım bu şoför koltuğunda oturuyor. Sonra dedim sen kimsin ya, kimsin dedim. O da dedi ben Selim'in şoförüyüm dedi. Vallahi benim bir suçum yok. Selim, bu kız var ya... ...beni sen sandın öyle şeyler söyledi ki. Ya, ya alakası yok. Ben e, klasik rutin şeyler söyledim. Hızlı gitme, kırmızıda geçme falan. Abiciğim, sen ne konuştuğunuzu tam bir anlatsana bana. Sen, Kenan! Hım, Kenan. Ya yok ya. Dedim ki ben, ya benzine dedim zam geldi dedim. O dedi ki yok dedi ya, ben dedi LPG kullanıyorum, LPG candır dedi. İyi dedim, ben LPG kullanıyorsan AVM otoparkına gidemezsin dedim. O dedi ki benim AVM otoparkında ne işim var zaten? Bir sus, ben bir otopark... sus. Huzur ver, huzur. Yeter ya. E işte öyle, klasik araba piyasasından konuştuk. Sonra bana anahtarların yerini so... Hah, anahtarı kendi ellerinle verdin değil mi adama? Ha. Gençler, size doyum olmaz. Ben gidip kafamı dinliyorum. Abi, bir, bir bekle bir. Ne konuştunuz bana bir anlatsana. Bunları Bilal abinin gönderdiğine emin misin? Ya ne bileyim, öyle söylediler. Arayalım, bir haber verelim bari. Tursun mu kuracağız bunları? Sen anlatsana arabada ne konuştunuz. Anlat, anlat. Anlat, dinliyorum. Bir şey konuşma da bir şey konuştuk. Beş. Bizim tarla sonunda böyle oynarız. <laughs> <laughs> de amma be Bilal abi. Olacak o kadar. abi nasıl gidiyor iş güç? İyi değil mi Türkan teyzem nasıl? Kim? Ya yok mu fikirleri meşhur Türkan teyze? Yok tanımıyorum Orhan abi, Orhan'ı da mı tanımıyorsun? Yok, da değil zaten. Tanımıyormuş. Abi sen ne iş yapıyorsun? Ben mi? Yani. Efendim. Dinliyorum. Ben yolladım. Bir kız, bir erkek. Evet. Kızın biraz çenesi düşük. iş halledemediniz be. Geliyorum, tamam Kusura bakmayın arkadaşlar. Bilen kardeşinizin işi çıktı. Size bol şanslar. Evet, olur mu şimdi Bilal abi ya? Bu seferlik böyle olsun. Vallahi bir kişi gider oyun bozulur. Vali görüşürüz. Abla ben bunu ihtiyacım olmasa satmam ki Ama bu benim bebeğim. Yüksek olmaz. Ne yüksek? 500 lira dedim evet, ya. Evet, Ama evet. Daha kaça versem? <laughs> Sen burada kızlarla bekle. Biz canla şu adamı takip edip geliyoruz. <laughs> tamam merak etmeyin biz buradayız hiç hiçbir yere ayrılmıyoruz dikkat et. Yürüyün kızlar, hadi yürüyün. Allah. Beni unutmayaydınız, iyiydi yani. Affedersin. Allah'ım ya, senin dandik karaban yüzünden geldiğimiz hale bak. Keşke ucunda bir ikramiye yiyebi, bir şey olsaydı. Ya tamam, unutalım arabayı artık. Başka şeylere odaklanalım. Mesela buradan nasıl çıkabiliriz gibi, bu ipleri nasıl çözeriz gibi. Ee, ondan kolay ne var? Mı? Evet. Bak şimdi, baş parmağını buradan çıkarıyorsun, bak tam buradan. Eklem yerinden, çap diye çıkarıyorsun. Ondan sonra kelepçenin içinden de şak diye çekiyorsun. Sevda'cığım, birincisi bizi kelepçeyle bağlamadılar. İkincisi, o söylediğin şeyi sen kendin yapabiliyor musun da bana söylüyorsun? Ay ne var ya? Ben teknik olarak kolay diye söyledim. Ayrıca sen niye her şeyi benden bekliyorsun? Esas olan diye bir şey var. Esas olan gelir, kendini ve kızı bütün kötülüklerden kurtarır. Ondan sonra da öpüşürler, romantik mutlu son. Her şeyi esas kızdan beklemez esas oğlan falan olmak istemiyorum. Çok sağ ol. İyi, burada dururuz böyle. Of. Vallahi kutu oyunlarını çok iyiydim ben. Şimdi diyeceksin ki bu parmak güreşi kutu oyunu Olsun ben bütün oyunlarda iyiydim. Hepsinde her zaman bir numaraydım. Zaten Şebnem Gürsoy deyince akla hep bir numaralık geliyor. Şebnem! Diyeyim. Biz küçükken tıp diye bir oyun vardı hatırlar mısın? Bir, iki, üç, tıp deyince susuyorduk. Konuşan da kaybediyordu. Hatırladın mı? Ha, hmm, ben onda hmm. hep yanıyordum ya. Nedense hiç şaşırmadım. Hmm, burada duracağız mı hep böyle göz göz bazlı sıkıldım ya. E, tamam. Tamam gözlerini kapat. Böyle güzel güzel şeyler hayal et. Tamam. Ha. Mesela sahildesin. Böyle tatlı tatlı bir rüzgar esiyor. Hafif bir güneş var. Ayağını kumsala uzatmışsın. Sonra da denize giriyorum değil mi? Ha, denize giriyorsun. Yüzüyorsun, rahatlıyorsun. Ama bu sırada hiç konuşmuyorsun. En azından bir süre ne olur. Ah, köpek balığı geliyor. İmdat kaçın. Köpek balığını unut. Unutamam <laughs> Hayır, hayır. Köpek balığı gelmiyor. Köpek balığı sen bağıracaksın. kaçtı cebden. Aa, kaçma. Daha ne yapıyorsun? Ben böyle köpek balığı. Git, tamam, git tamam, balık. Tamam, tamam. Tamam, Allah'ım bana sabır ver. Şebnem, aç gözlerini. Benim ne olur hiçbir şey hayal olur mu? Üf, son da yanılmıyor be. Ay, vurup işte vurup işte Vurup işte. <laughs> tamam, geçti. Ben kaçıyorum. Beni sonra ararsınız, tamam mı? Tamam. Merak etmeyin, ben halledeceğim. Nasıl halledeceğin acaba? Ay Allah aşkına bak Akif, polisi arayalım lütfen. Biz tek başımıza halledemeyiz bunu. Polisi karıştırma, yoksa çocuk ölür. Hangi çocuk? Bilmiyorum, genelde öyle bir çocuk oluyor. Vallahi bak, ne olur polisi arayalım. Bu iş böyle olmaz. Ya arayalım da, ya polisler gelene kadar bizimkileri götürürlerse? <laughs> i̇şte, benim <laughs> söyleyeceğim? Sakın bir saçmalık yapmaya kalkışmayın. Hah, tamam Kenancığım. Yani bizi bırakacaksın, bitti değil mi? Bir yere gidiyoruz hep birlikte. Ah. Bakın beyler, bırakın bizi. Akıllı mantıklı insanlara benziyorsunuz. Paraysa konu hallederiz. Polise falan da gitmeyeceğiz ya, söz veriyoruz. Kendini yorma istersen. Ya Allah Allah arkadaşlar! Nasıl ya? Nereye gideceğiz peki? Bir planınız var mı? Plan ne? Bir duruma bakacağız. Bir duruma bakacağız. Neye bakacağız? Ay anlatamadım ki ben size plansız programsız hareket ediyorsunuz. Nereye gideceğiz? Issız bir yer mi? Baktınız mı trafiğe? Trafik var mı? İstanbul'da yaşıyoruz ya. Nasıl gideceğiz yani? Senin annen baban sağ mı? Sağ. Uzaktalar değil mi? Evet. Nereden bildin? Ben oğlum bu çeneyi kim dayanır? Allah! Ne oluyor lan? Allah! Acım. Kediymiş ya. Bunlar da her yere giriyor zaten arkadaş. <laughs> Allah Allah. Bir yere kıpırdamayın, akıllı olun. Ha? Biz de bir iki dolaşalım diyorduk. Tövbe estağfurullah. Tamam bekle. Sabret azıcık. Nereden çıktı lan şimdi? Ne bileyim ben ya? Yukarıdan mı düştü? bu eksikti ha. Ölmüş mü? Ölmedi de lan. Desem ne olacak? Nefes almıyor ki. Ne yapacağız lan şimdi? Selim ya. Ama merak etme çıkacağız birazdan buradan. Çıkacağız lan, nasıl çıkacağız? Zaten ben onun son sonu görmeye başladım. Ay canlı kainatın hayalini görüyorum şu anda. Canlı kainatın hayali değil onlar. Gelmişler zaten. Hadi hadi. Allah. polise şey mi haber versek, ne yapsak? Verelim abi. Bu içerideki dingilleri ne yapacağız? Ha bir de çalıntı arabalar var, onlara ne diyeceğiz? Ya ne bileyim, kafa kalmadı bende zaten içerideki dır dır dır. Tut kolundan, bacağından da götürelim. Nereye? <laughs> Bilmiyorum, tut kolundan, bacağından. Bunlar <laughs> nereden çıktı? Well, well, well. Görüyor musun adamı? Görüyorum adamım. Çekilin olay yerini bozmayı sakın, sakın. Şimdi yandık. yandık. Çekil, çekil. Suçüstü diye buna derim diyor. Aynen öyle amirim. Biz bir ses duyduk. Dışarı çıkınca da böyle hanımefendi böyle boylu boyunca yerde. Yani bizim bir suçumuz yok. Ona birazdan biz karar vereceğiz. Uzatın bakayım ellerinizi. Uzatın, parmak izinizi alacak Bu ne? Uzat. Parmak izi application'ı. Parmak izi böyle mi alınıyor? Böyle alınıyor artık. Devir, teknoloji devri. Şimdi sizin base'lerinizi alacağız ve bunları direkt merkeze yollayacağız. Eğer merkezler okeylenirse sizi direkt go to the karakol, karakola götüreceğim. Tabii bunlar off the record aramızda yani. Ama önce sizin schedule'larınıza bir bakmam lazım. Çünkü ona göre ifadelerinizi set edeceğim. Ama e, benim kafamda bazı concernler var. O yüzden sizden bir MR alırsam dude, onunla birlikte tomografiyi birleştirip... ...işte bütün bir analizi yaparım diye düşünüyorum. That's right. You got that project. <laughs> It's a full of mahogany bagri, a single coil on the bridge position, humbucker on the bridge. A vintage combo fret. It's a vintage masterpiece. masterpiece. Master master. Uffs. <laughs> <laughs> ben merkezimi. <arıyım. gülüyor> 22 45 merkez duyuyor musun? <laughs> ne diyor anlaşılmıyor. E ee, bir vaka var. E, ceset 20'li yaşlarında beyaz tenli. Kıvırcık saçları var. Kıp kıvırcık. Harika bir gülümseme. <laughs> Kahverengi gözler. Yerim. Aynı zamanda da akrep burcu galiba. <laughs> akrep burcu. Galiba, galiba dedim tamam. Ya yani öyle öyle gibi geldi bana. <laughs> tamam anlaşıldı mı? <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Ya, vakit kaybetmeden çıkalım buradan, hadi. Neden? Çıkamayız. Neden? Ya arabadan bir şey almam lazım. Neden alacaksın arabadan? Bu arabada ne var acaba ya? Ne var yani? Altın mı var? pul mı var? Ne var ya? <laughs> Aydan'ın yüzü <de> oldu senin? <laughs> ya dün benim bugün ki ya. Şebnem ne alakası var şimdi? Ee? <laughs> Bu Müfit abinin tez hoşuma aldığı yüzük. Kızlar mı dağıtıyor bunları? Tabii ki Müfit abinin aldığı yüzük bu. Bana emanet etmişti. Başına bir şey gelmesin dedi. Hah, aferin iyi. Başına bir şey gelmesin. Oyarım seni Allah. Ah, hadi dışarıda konuşursunuz. Hadi yürüyün gidelim. Tamam tamam tamam. Allah telefonla. Tamam, tamam. Ekip birazdan burada olur. Ya bir çizmeseydiniz ya. Kadın belki ölmemiştir. Benim burnuma pis kokular gelmeye başladı. E normaldir. Ölmüyor o yüzden. Ya uzak durun şu cesetten. Stop it! Stop it! Allah! Siz kimsiniz? Beni niye buraya getirdiniz? Ay müşüm, ne yapıyorsun ya? Kimsiniz lan siz? <laughs> Hadi bakalım buradan yak. Kimiz biz açıkla bakalım. Abartma dedim ben sana değil mi? En ayıp moda. Gördüğün gibi hiç de rutin bir ilişkimiz yok hayatım. Aksiyon, gırla. Aynen öyle sevgilim. Yalnız benim sevgilim de büyük kahramanlık yaptı. Onun da hakkını yemeyelim. Bir tane benim. Kainat güzelim. Şimdi kahramanlıktan bahsedeceksek Can'dan bahsedeceğiz. Değil mi hayatım? Evet. <laughs> Hayır efendim, tabii ki benim sevgilimden bahsedeceğiz. <laughs> Canım benim ya, sen de harikaydın. Ne güzel rol yaptın öyle, ölü taklidi. <laughs> Aktrist kadın, en sevdiğim meslek, bayılırım. Ay, <laughs> <laughs> teşekkür ederim sevgilim. Sırf ben olmasaydım adamlar kesin anlayacaktı bir iş çevirdiğinizi. Yani biraz da şey yapın. Aferin sana Önder. Bravo iyi ki varsın. İyi ki varım. Aferin bana ya. <laughs> Aa, ama, ama şey e, Selim de adamların üstüne kaplan gibi atlayıp onları böyle yere sermesin. Bir dakika bir dakika. Sen biraz önce benimle ilgili iyi bir şey mi söyledin acaba? Fezoş'un mutluluğunu şey yaptım, kurtardım yüzüğü yüzüğü bu. Ha, anladım. Bir an yüreğime iniyordu da çünkü. Şimdi Şebnemciğim, ben aslında çözdüm senin şifreni. Türkan teyze. O Türkan teyzeyi bulamadık. Bulsaydık her şey hallolmuştu. Orhan! Orhan! Orhan da Türkan teyzenin oğlu değil mi? <laughs> Kızı olacak hali yok ya. Doğru. Hayır canım, Türkan Kahve'nin adıydı, Orhan da ototamirci. İyi ki buldun, bir dahaki sefere artık. Bayağı yaklaşmışım ha. <laughs> Allah'tan çözdün şifre ya. Bir de Sen demek bütün geceyi orada geçirecektik. Ya o değil de benim sabahtan beri aklıma takılan bir konu var. Düşünüyorum, taşınıyorum, bir türlü bulamıyorum. Sor bana profesyonel yardımda bulunayım. Ne o? Soruyorum hemen tabii sana soracağım. Arabayı nasıl çaldılar? Ha! Çok güzel soru kardeşim. Ben sana hemen açıklayayım. Şeblem arabada benim olduğumu sanıp arabaya biniyor. Ama tabii ki arabada ben yokum, hırsız var. Daha sonra hemen konuşmaya başlıyor. Tabii o sırada ne konuştuğu tamamen muamma. O konuyla ilgili hiçbir şey öğrenemedik. Daha sonra hırsızı şoför sanıyor. Hayırlı olsun yeni işiniz falan diye konuşmaya başlıyor. Abartma! Abartmıyorum. En güzel kısmı sonda. Hırsız anahtarı bulamıyor. Şevnem de torpidodaki yedek anahtarın yerini gösteriyor ve arabadan iniyor. O ne? Ah, sorun cevabını buldum. Ay tamam neyse hadi yeter çok sıkıldım var. bak. Bak Kazım amca cama çıkmıştır şimdi. Gol gol gol, go. hadi kaç oldu, gidelim hadi. Aa. Siz gelmeyin biz kendimiz gideriz. Tamam ee, bardakları bir sokarız. Oho <laughs> <laughs> canım benim. Hadi ben dedim çok... hadi be. Ben de gideyim yoga merkezine. kapatayım. Dur okey oynayalım şey. azık madem fırsatım. Hadi, Hadi görüşürüz. görüşürüz. Senin çok kahramanlığın var. Var var.